Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi maça başlayacağız. Sizlerle birlikte. Arkadaşlar, uzun zamandır böyle uzun videolar atmıyorum. Çünkü hafta içi çok yoğun oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, dükkandaki şeyleri bitirdim size video atmazken. Ama arkadaşlar, dükkan ücretsiz, yeni sprey gelmiş, alalım. Arkadaşlar, alıyoruz. Arkadaşlar, aldık. Hemen geçelim arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Dükkandakiler bunlar. Bu var arkadaşlar. Arkadaşlar, bana efsanevi star hediyesinden hiçbir şey vermedi ama size video atmazken Surge'ü full maxladım ve efsanevi star hediyesinden karakter derken Surge'ün hiper şarjını çıkardım. Arkadaşlar, buradan hemen Surge'e bir şey alalım. Bunun şeyi alalım. Artı bir aksesuar. Arkadaşlar, şimdi buradan da bir şey daha alalım. Eşyaya. Burada sağlık olsun arkadaşlar. Evet, alabiliyormuşuz. Arkadaşlar, bu da sağlık olsun. Surge'ü şimdilik fullledik. Ve Surge ile oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, oyun salonu diye bir şey gelecek. Robot avı gelmiş arkadaşlar. Daha yeni fark ediyorum. Sürekli çift hesaplaşma oynuyordum. Hiç etkinliklere bakmıyordum arkadaşlar. Robot avına girelim bakalım nasıl bir şey. <clears throat> Arkadaşlar, giriyoruz. Arkadaşlar, bu arada sizce Buzz Işık Yılı güçlü mü? Bence çok güçlü bir karakter. Arkadaşlar, girdik şu anda. Ve ben 34 abone oldum arkadaşlar sizin sayenizde. Arkadaşlar, maç başladı. Arkadaşlar, amacı birazcık anlamış gibiyim. Evet arkadaşlar. Birilerini öldürdüğümüzde yukarıya puan geliyor sanırım öyle. Evet, sanırım öyle yani. Arkadaşlar, şu an vermedi nedense, anlamadım. Bu oyunu anlamadım ama sanırım şu vidaları toplayacağız arkadaşlar. Modu öyle sanırım. Evet arkadaşlar, modu öyle, vidaları toplayacağız ve puan kazanacağız. Mod öyleymiş. Daha yeni fark ediyorum çünkü hiç oynamadım dediğim gibi. Arkadaşlar, vida buldum. Arkadaşlar, vidanın süresi var. Ölürseniz vida sanırım bizden düşüyor. Karşıdaki alabiliyor. Ve şu robotlardan düşüyor arkadaşlar vidalar.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir vida daha aldım. Arkadaşlar bundan sonra bir tane Sonic diye bir oyun buldum. Sonic'in bir oyununu buldum arkadaşlar. Onu da çekeceğim hemen bundan sonra. Bu video birazcık kısa olacak. Zaten yendik arkadaşlar. Evet, kısa olabilir yani. Arkadaşlar kısa olabilir maalesef ki. Evet arkadaşlar, ben az önce yanlışlıkla bir tur oynadım ama isterseniz Brawl Pass'ten hediye gelmiş yani. Onu açalım. Arkadaşlar birazdan öbür hesaplarıma da gireceğim. Hatta şimdi gireyim birine. Arkadaşlar şu anda bu hesaptayız. Buna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda giriyorum. Giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar girdim. Burada star hediyesi verecek bize. Ama nedense vermedi şimdi. Karakterlere girip çıkalım arkadaşlar. Vermesi lazım. Evet arkadaşlar verdi. Arkadaşlar hiçbir şey vermedi. Gene her zamanki gibi oyun. Arkadaşlar vermiyor, vermiyor, vermiyor. Arkadaşlar ücretsiz bir şey vermiş dükkanda, bakalım. Evet arkadaşlar o diyorum. Arkadaşlar Didi nereden çıktı? Arkadaşlar 3 tane rastgele star hediyesini sizlerle birlikte açacağız. Ve ben açmamışım arkadaşlar. Açtım zannediyordum. Hiç girmeyecektim diğer hesaplarıma ama sanırım sadece bu hesapta açmadım. Arkadaşlar açıyoruz. Açacağız yani. Gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar açıyoruz. Süper Ender, destansı, gizemli. Arkadaşlar gizemli de patladı. Arkadaşlar 200 güç puanı. Arkadaşlar destansı gizemli. Gene gizemli arkadaşlar. Aksesuar. Julia. Arkadaşlar açtık, Ender yazdı. 79 mücevher verdi. Arkadaşlar öbür hesaplara da bakalım hemen. Evet. Evet arkadaşlar kulübe bakalım. Arkadaşlar bu kulübün sahibi benim. Yani başkanı. İsteyen gelebilir buraya. Katılımımız açık. Gereken kupamız 0. Böyle duyuru gönderebiliyoruz arkadaşlar. Gelen herkese kıdemli üye yapıyorum arkadaşlar ama şu ikisini yapmamışım. Sonra yaparım arkadaşlar. Ama olsun arkadaşlar. Siz de yapın yani kıdemli üye gelenlere. Arkadaşlar öbür hesaplardan birine geçiyoruz. Buna girelim arkadaşlar. Bu hesaba girelim arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu hesabı biz kuzenimle birlikte kullanıyoruz. O yüzden yani iyi bir hesap.
Evet arkadaşlar, bakın karakterler böyle hesapta 1, 2, 3, 4, 5, 6 efsanevisi oldu. Bazı şık yılıyla birlikte. Miko çıktı arkadaşlar bu hesaba. Arkadaşlar Pro Legendary hesabına giriyoruz. Arkadaşlar Pro Legendary hesabı efsanevi çıksın daha doğrusu. Arkadaşlar bu hesaba Fang çıktı. Ben çok şaşırdım Fang çıktığında ama çıktı gerçekten. Benim en sevdiğim karakterlerden biri. O yüzden bir tur Fang'le oynayacağız. Arkadaşlar. Star hediyesi verdi. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tur Fang'le oynayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Size söylediğim Sonic oyununu yükleyeceğim sonra da. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet. Evet, evet, evet. Girdik arkadaşlar. Fang aslında böyle yakın vuruyor gözüken bir karakter ama uzağa da ateş edebiliyor. Ama yakında daha çok şey yapabiliyor yani. Ne deniyordu arkadaşlar ona? Daha çok hasar veriyor. Arkadaşlar şu anda karşıda Max, Pam ve Gaz var. Gaz var. Arkadaşlar Fang ultisi geldi şu anda. Ultim geldi daha doğrusu. Arkadaşlar robotlardan biri öldü zaten. Bu oyunun amacını, bu modun amacını bundan önceki turda söyledim. Arkadaşlar şurada Max var. İşte ultisi bu şekilde arkadaşlar. Ultisi çok hızlı dolan bir karakter. Bakın ulti attım, gene ultim geldi ama öldüm. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi son turumuz bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok kastı. Kasıyor. Arkadaşlar ultimi attım. Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar. Maalesef ki. Yani internet daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bu tur bittiği zaman videomuzu bitireceğiz. Tekrar tekrar söyledim bunu. Tekrar tekrar söylediğimi de söyledim. Arkadaşlar evet arkadaşlar, videolarım artık daha çok izleniyor. Mesela bir tane örnek videomu söyleyeyim. Neydi adı? Davinson'dan mükemmel Zidane dönüşü videosu 146 görüntüleme aldı. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim.
Evet, bitireceğim arkadaşlar. Star hediyesini de açalım arkadaşlar açmışken ve bitireceğim ama son bir şey bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Şu hesabımda açtım, bakalım o 3 tane şeyi. Rastgele hediye miydi neydi adı? Onu arkadaşlar hemen açalım açmadıysam. Sonra da videoyu bitirelim. Dükkana giriyoruz arkadaşlar. Giremiyoruz arkadaşlar. Girmeye çalışıyoruz. Maalesef ki açmışız arkadaşlar. Star hediyesini açalım. Ve Star hediyesinden de bir şey çıkmadı. Görüşmek üzere. Bay bay.